Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu çıtı pıtı zarif modellerin yapımını çalışacağız hanımlar. Gözlük ipi, kolye kordonu, halhal, yüzük, küpe olarak bu modelleri kullanabilirsiniz. Ben bileklik olarak kullandım. Dilerseniz farklı çalışmalarla ya da bu çalışmayı kendi içinde kombin yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde tek renk ya da işte papatya desen veya iki renk ve papatya desen ya da bu şekilde tek renk ve iki renk olarak kombinleyip kullanabilirsiniz. Bu modellerin üçünün yapımı da aynı hanımlar. Biz sadece aldığımız kum boncukların renklerini değiştirerek böyle farklı desenler elde ediyoruz. Siz de bu çalışmanın nasıl yapıldığını izledikten sonra kendi deseninizi kendiniz rahatlıkla oluşturabilirsiniz. E, modelimiz iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle orta kısmı e, yapıyoruz bilek ölçümüze göre ya da işte gözlük ipi yapacaksanız istediğiniz ölçüye gelene kadar çalışıyorsunuz. Daha sonra kenarlarını dolduruyoruz. Modelin yapımı çok kolay. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Biz bu model üzerinden çalışacağız papatya desen ama ben size diğer modellerin yapımı hakkında da bilgi vereceğim. Bu videoyu izledikten sonra onları da rahatlıkla yapabileceksiniz. yedi tane kum boncuk aldım. altı tanesi beyaz, bir tanesi yeşil. Eğer tek renk çalışacaksam ne yapacaktım? yedi tanesini de beyaz olarak alacaktım. Her zaman olduğu gibi buraya iki adet düğümümü atıyorum. İğnemi elime aldım. Yanımdaki yeşil boncuktan geçiş yaparak düğümümden uzaklaştım. Şimdi üç tane kum boncuk alıyorum. Şöyle göstereyim. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan bu boncuğu çaprazlıyorum. Bakın böyle bir görüntüm oldu. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Çalışmaya devam edebilmek için hanımlar şu tepe noktama ulaşmam lazım. O yüzden hemen yanımdaki boncuktan geçiyorum. Tepe nokta, noktasındaki boncuğuma geldim. Tek renkli yapacaksam bütün boncuklarımı yeşil olarak alıp, yani üç boncuk alıp çaprazlayıp aynı şekilde devam edeceğim. İki renk yapacaksam da hanımlar yine üç tane yeşil alıp çaprazlamaya devam edeceğim. Çünkü bakın ortadaki e, renk aynı, sadece kenarlardaki rengim farklı. İki renkli modelimde. Şimdi biz papatya desen üzerinden çalışmaya devam edeceğimiz için burada bir tane beyaz, bir tane sarı, bir tane beyaz, üç tane boncuğumu aldım. Bakın aldığımız boncuk sayıları hep aynı. Yani hep üç boncuk alıyoruz ama boncuklarımızın rengini değiştirerek farklı desenler elde ediyoruz. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Sarı boncuğuma ulaşmam lazım. Yani tepe noktasındaki boncuğuma ulaşmam lazım. O yüzden ne yapıyorum? Boncuklarımın arasından boş geçiyorum.
Bakın tepe noktamdaki boncuğuma geldim. Şimdi bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz almam lazım. Tek renk çalışsaydım yine üçünü de aynı renk alacaktım. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir model. Yeşil boncuğuma ulaşmak için ne yapıyorum? Önce beyaz boncuktan geçtim. Sonra buradaki yeşil boncuğuma geldim. Şimdi burada ne yapacağım? üç tane yeşil boncuk alacağım. Yeşil benim yaprak kısmım. Bakın ipim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazladım. Elimde ters çevirdim. Şu tepe noktasındaki boncuğuma ulaşmam lazım. O yüzden yanımdaki boncuktan geçtim. Tepe noktasındaki boncuğuma geldim. Şimdi tekrardan çiçeğimi yapacağım. Yani şu kısmı yapacağım. O yüzden ne yapıyorum? Bir tane beyaz, bir tane sarı, bir tane beyaz alıyorum. Çiçeğimi yaparken bu şekilde alıyorum. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Elimde ters çevirdim. Sarı boncuğuma geldim. Şimdi çiçeğimin ikinci kısmı için ne yapıyorum? Bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz alıyorum. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Elimde ters çevirdim. Beyaz boncuğumdan geçiş yaptım. Tepe noktasındaki yeşil boncuğuma geldim. Şimdi yaprak kısmını yapacağım. Yaprak kısmında üç tane yeşil alıyorum. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazladım. Elimde ters çevirdim. Tepe noktasındaki boncuğuma ulaşmak için önce yanımdaki boncuktan geçiyorum. Tepe noktasındaki boncuğuma ulaştım. Son bir kez daha çiçeğimizi yapalım hanımlar. Çünkü hep bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çalışıyorsunuz. Tek renk yapacaksanız da bu aldığınız üç boncuğu hep tek renk olarak alacaksınız. İpim sol taraftan çıkmış. Sağ taraftan giriş yaparak çaprazladım. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Yanımdaki beyaz boncuktan geçtim. Tepe noktasındaki sarı boncuğuma ulaştım. Çiçeğimin ikinci kısmı için bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz alıyorum. İpim sol taraftan çıkmış. Sağ taraftan giriş yaparak çaprazladım. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Yanımdaki beyaz boncuktan geçiyorum. Yeşil boncuğuma kadar geliyorum. Şimdi bir tane yeşil, Pardon, üç tane yeşil alıyorum. Çiçeğimizin yaprak kısmını yapacağız ya. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazladım. Elimde ters çevirdim. Tepedeki boncuğuma ulaşmak için yanımdaki boncuktan boş geçtim. Tepedeki boncuğuma geldim. Şimdi şurada olduğu gibi kapama yerini yapacağız hanımlar. Başlangıçta yedi kum boncukla başlamıştık. Bir tane kum boncuğumuz burada var. O yüzden altı tane kum boncuk alıyorum. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Elimde ters çevirdim. Daha büyük bir halka isterseniz daha fazla sayıda kum boncuk alabilirsiniz. Bu kısmın sağlam olması için burada düğüm de atabilirsiniz. Bakın kapama bölümümüzün içinde bir tur attık. Hem burayı sağlamladık hem de dönüş yapmam gerekiyor. Dikkat edin. Şuradaki yeşil boncuğuma kadar geldim. Elimde ters çeviriyorum rahat çalışmak için. Bakın buradaki yeşil boncuktan çıktım. Çalışmamızın birinci aşaması bitti. İstediğimiz ölçüye gelene kadar çaprazlamam, çaprazlamamızı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Kenar kısımları dolduracağız hanımlar. Bu çok daha kolay. Bakın bir tane yeşil boncuk aldım. Hemen buradaki beyaz boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi burada çiçeğimi oluşturacağım. O yüzden ipim buradaki beyaz boncuktan çıkmış. Bir tane beyaz boncuk alıyorum. Karşıdaki beyaz boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi şunu bir söyleyeyim. Tek renk çalışacaksak yine ne yapacağız? Diyelim ki çaprazlama bölümümüzü beyazla yaptık. Kenarları da beyazla dolduracağız hanımlar. Bu görüntüyü elde edeceğiz. Burada orta kısmımızı, birinci işlemimizi, çaprazlama bölümümüzü beyazla yaptıysak bakın kenarları da yeşille doldurmuşum ve bu görüntüyü elde etmişim. Ama bu desende e, papatya desenimizi desenimizden yola çıkarak doldurma işlemini yapıyoruz. Şimdi burada yeşil almam lazım. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir model. Yine yeşil alıyorum. Sadece şu çiçeğimize geldiğimiz zaman hanımlar bu kısımda beyaz boncuk alıyoruz. Sadece bu kısımda. O da çiçeğimizi yapmak için. Diğer kısımlarda yeşil boncukla devam ediyoruz. Görüntüm nasıl? Evet. Bakın buradan. Yaptığımız çalışma bitene kadar bu şekilde kenarlarını dolduruyoruz. Söylediğim gibi sadece bu çiçek kısmında beyaz boncukla çalışıyoruz. Diğer yerlerde yeşil boncukla çalışıyoruz.
Bakın buradaki yeşilden geçiyorum. Şimdi burada bir dönüş yapmam lazım. O yüzden şuradaki yeşil boncuğumdan geçtim. Dikkat edin. Şöyle göstereyim bakın. Buradaki yeşil boncuktan elimde ters çeviriyorum. Bu minyatür bir model oldu ama önemli olan sizin mantığını anlamanız. Buradaki yeşil boncuktan geçiyorum. Merak etmeyin, çalışmamız bittiği zaman düzeliyor. Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bakın yeşil boncuk aldım. Buradaki beyaz boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi burada benim çiçeğim var. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden ne yapacağım? Çiçeğimin diğer yarısını tamamlamak için beyaz boncuk kullanacağım. Yeşil boncuk alıyorum. Bakın buradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Küçük olduğu için elde tutmak birazcık zor oluyor. Yeşil boncuk aldım. Bakın ipim buradaki yeşil boncuktan çıkmış. Karşıdaki beyaz boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi çiçeğimi tamamlayacağım. Çiçeğimi tamamlamak için beyaz boncuk alıyorum. Buradaki beyaz boncuktan geçiyorum. Diğer yerlerde hep yeşille tamamlıyoruz. Bakın yeşil aldım. Siz de bu şekilde farklı desenler oluşturabilirsiniz. Yine yeşil aldım. Yani iki yeşil bir beyaz olarak çalışmamızı tamamlıyoruz. Şimdi beyaz. Beyaz aldım. Bakın ipim buradan çıkmış. Hemen karşıdaki, zaten arada boşluk kaldığı için nereye yerleştireceğinizi rahatlıkla anlarsınız. Yeşil boncuk alıyorum. Hemen buradan geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok e, zarif bir model. Burada şöyle bir düğüm atın hanımlar. Bakın bir halka yaptım. Halkanın içinden geçerek buraya düğümümü atıyorum. Sonra şuradan geçerek buraya gelin. Bu kısımda da düğüm atın, ipinizi kesin ve yakın. Minyatür modelimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir model. Ve istediğiniz deseni oluşturabilirsiniz bu şekilde. Burada tamamen beyazdan oluşuyor. Burada orta kısım birinci işlem beyaz, kenarlar farklı renk. Bunu da zaten birlikte yaptık. Rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.